Kişisel Depresyon Anları'nın beşinci podcast'ine hoş geldiniz. Ee, aslında bu podcast geçen hafta olması gerekiyordu. Ee, ancak yine benim tembelliğim ya da zaman kaçırmam sebebiyle e, bu haftaya kaldı. Bir sonraki haftayı ertelemek istemedim. Mevsim geçişi midir nedir tam sebebini anlayamadığım nedenlerden dolayı sürekli üstümde bir uyku hali var. Hatta bugün bile e, sabah erken kalkmama rağmen öğleden sonra üç dört saat uyudum ve şu anda akşam saatlerinde, daha doğrusu geceye vuran saatlerde tekrar uykum geldi ve esnemeye devam ediyorum. Tabii buna en büyük etkenlerden birisi de benim sürekli karanlık ortamda bulunmam. Evde televizyon olmayıp projeksiyondan bir şeyler izlemeye çalışınca haliyle karanlıkta kalıyorsunuz. Ve belki de uykumun gelmesinin yegane sebebi bu karanlıktır. Onu da ayrıca bir düzenlemek, kontrol etmek lazım. Ee, yine kafamda belirlediğim bazı konulardan başka bir konu yok. Ee, yani hazırlamış olduğum bir metin yok. Biraz zor geliyor bana nedense metni hazırlamak. Metni hazırlayınca onu okumak, daha doğrusu onu anlatmaya çalışmak biraz daha zor geliyor. O sebepten dolayı biraz böyle spontane gelişsin istedim. Hani bundan sonra ne olacak bilmiyorum. Bir normalleşme dönemine girdik. Zaten normal dönemdeyiz. Ben girdiğimiz döneminde normalleşme ya da karantina dönemi olduğunu düşünmüyorum. Şu an içinde bulunduğumuz dönemde bence bir normalleşme dönemi değil. Normalleşme döneminden çok daha fazla normalleşme. Yani yeni normal diye bir şey de yok burada. Yeni normalden bahsedecek olursak tek yaptığımız şey ağzımıza maskeyi takmak. O da zaten burun dışarıda, yüzün bir kısmı içeride. Nispeten belli kalabalıklarda görüyoruz ki maske takmayanlar bile var. Yani normal bizim zaten bildiğimiz normaldi. Farklı bir normalle karşılaşmadık bu durumda. Tabii bir de sanıyorum hala belli yaş altı ve üstündekilere sokağa çıkma yasağı var. Benim evimin olduğu bölgede bu sokağa çıkma yasakları hiç takılmadığı için çocuklar e, sabahın köründe başlıyorlar. Hatta şu an saat on bir, on biri geçiyor. Hala dışarıda bas bas bağırıyorlar. Yani bunu anlayamadım. E, lise dönemindeyken memleketimde özel bir radyoda program yapıyordum. O zaman böyle hafta sonları zaten çok dinlenmeyen bir saate herkesin işi varken bana verilen böyle o mikser masası, o yayın masasında kendi kafamca bir şeyler bir şeyler söylüyordum. E, o dönem böyle stüdyonun kapılarını açardım, penceresini açardım ve dışarıdan çocuk seslerini dinlerdim. Bunları kesmezdim. Hep onların böyle geleceğimiz olduğundan, bizi büyütecek, ilerletecek kişiler olduğundan bahsederdim. Ancak içinde bulunduğum şu dönemde, şu döneme baktığımda ya da artık bunun öyle olacağını düşünmüyorum. Ya ben gençten umudumu kestim ya gençlik bana istediğini vermedi. Yani ya da ben çok yaşlandım. Eskiden de biz dışarıda oynarken bağıran çağıran teyzeler vardı. Şimdi biraz daha onlara döndüm gibi. Ben hiçbir zaman böyle şey yapıp pencereyi açayım, onu yapayım, bunu yapayım ya da birilerine müdahale edeyim gibi bir insan olmadım. Bunların tamamını sürekli böyle kendi içime ata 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 kendi geliştirdiğim bazı teknikler var. Bu şu süreçte de çocukların tamamı dışarıda. Yani o kadar çok ses çıkıyor, o kadar şey yapılıyor ki ben muhtemelen çözümü evi, evi değiştirmekle üreteceğim. Zaten bunun önüne çıkamıyoruz. Yani insanları Anlamıyorum ben. Tamam, çocuğu yapıyorsunuz. Yaptığınız çocuktan siz de rahatsız oluyorsunuz. Bu belli. Ama dışarıya gönderip herkesin rahatsız olmasını sağlamak çok da adil değil. Kusura bakmayın ama madem yapıyorsunuz onlarla ilgileneceksiniz. Bir de böyle bir dünya var. Tamam, e, çocuk tahammülü ya da o gürültü tahammülü, nasıl diyeyim, yani biraz da yanlış anlaşılmaya mı gidecek bu konunun <laughs> sonu bilmiyorum ama belli bir kalıp olmalı. Yani insanların diğer insanların hayatına e, saygı da gösterilmeli. Yani sabahın dokuzundan akşamın on birine kadar hiç kimse hiç kimsenin sesini gürültüsünü çekmek zorunda değil. Böyle de bir not var aklımda. Muhtemelen bu fikrime herkes katılacaktır ama bir yere kadar gelmeye başlayınca sanıyorum bunu ifade etme gerçeği duydum. Bir de şöyle bir şey var. Yıllardır aynı evde oturuyorum. Demek ki benim tahammül sınırımı arttıran şey sürekli evde olmamammış. Evi biraz daha çalıştığım süreçte otel gibi kullandığımda bazı şeyler bana batmıyor ama evde sürekli vakit geçirmeye çalıştığımda, vakit geçirmek zorunda kaldığımda bu gibi şeyler bana gerçekten de yavaş yavaş batmaya başladı. Bu da sanıyorum biraz da yaşlanmış olmanın, yaşlılığın getirdiği şeylerden birisi. Aslında şu an için konuşacaklarımı bitirdim. E, ama bir süredir izlediğim filmler hakkında yorumlar yapmıyorum, yazmıyorum. Bu podcast'i de biraz ona çevirmek gibi bir düşüncem var. Yani konuşacağım, konuşacağım, ardından da izlemiş olduğum filmler hakkında ufak tefek bilgi vereceğim. Bu podcast süresini arttıracak, benim düzenleme işimi biraz uzatacak ama olsun. Mümkün olduğunca da ham kayıtla e, yayını da paylaşmayı düşünüyorum. Yani bu podcast'ı da paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten zor bir iş. Artık böyle ne yapıyorlar, ne diyorlar merak ediyordum ama böyle haftada bir içerik üreten kişilerin işinin ne kadar zor olduğunu da anladım. Gerçi konuşmak benim için biraz daha sıkıntı, biraz böyle kekeliyorum ama yazmak benim için biraz daha kolay konuşmaktansa ama e, bu, bu podcast için de aslında bu yazı için de, yani bu hafta yayınlayacağım şey için de yazsam mı diye düşündüm. Çünkü yazmak çok daha basit dediğim gibi ama son dakikada konuşmaya, bunu da bir podcast'e çevirmeye karar verdim. Filmlerden bahsedeceğim dedim. Uzun zamandır zaten bahsetmiyordum. E, hatta bir süre izlediğim filmleri not bile almadım ama daha sonra tekrar not almaya başladım izlediğim filmleri bunların hakkında konuşmak için. Bu sebepten dolayı podcast'in kenarına, köşesine üç tane beş tane film zaten sıkıştırıyordum. Şimdi de tekrar filmleri sıkıştırmaya karar verdim. İlk filmimiz zaman yolculuğu hakkında sıkça sorulan sorular. E, takdir etmek gerekir ki bu sefer çeviriyi direkt yapmışlar. E, o yüzden İngilizcesini söylemekte bir gerek duymuyorum. Gareth Carvix adında bir yönetmen filmi yönetmiş ve eğlenceli bir komedi filmi. Filmin adından da anlayacağınız gibi bir zaman yolculuğunu anlatıyor ama o bildiğimiz zaman yolculuğu filmlerinin efektleri ve görselliğinin haricinde bu film sadece diyaloglarla gidiyor. Tabii yine o bilinmeyen şey, ufak efektler falan oluyor ama düşük bütçesiyle birlikte gerçekten keyifli bir izlenim bize sunuyor. Üç arkadaş bir pub'da oturuyorlar ve muhabbet ediyorlar. Üç arkadaştan birisi tuvalete gidiyor ve tuvaletten döndüğünde kendilerini yerde ölü olarak görüyor. Bir zaman sıçraması yaşıyor. Derken geri gidiyor Ve kendi zamanına döndüğünde yaşadığı şeyleri arkadaşlarına anlatmaya başlıyor. Arkadaşlar tabii ona inanmayınca hepsi birlikte tuvalete gidiyorlar ve o yaşadığı şeyleri, yaptığı hareketlerin tamamını tekrarlamaya başlıyorlar. Ve derken farklı farklı zamanlara zaman sıçraması yaşamaya başlıyorlar. Başlarda çok ilginç, çok güzel giderken daha sonra olaylar karışmaya başladıkça e, görselden çok o diyalogları ve arada geçen muhabbetleri de izlemeye başlıyorsunuz. Hani bilim kurgu adına size çok fazla bir şey vermiyor. Hani böyle görsel bir tatminlik vermiyor ama çok keyifli bir anlatım sunuyor. Bu sebepten dolayı filmi izlemenizi tavsiye ederim. I M D B'de de yedi nokta bir puana sahip, İzlemenizi tavsiye ederim. Zaman yolculuğu hakkında sıkça sorulan sorular. Tabii bu soruları cevaplamıyor filmin adı o ama kendi içindeki paradoksu çözmeye çalışırken siz de keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. İkinci filmimiz bir Kore filmi. Yeni bir film. Netflix'te yayınlanıyor. Netflix yapımı bir film. Film aslında böyle gişede başarısız olmuş bir film. İzlediğimde de zaten ben de çok başarılı bulduğumu söyleyemeyeceğim. Yönetmen koltuğunda Lee Jong-beom var. E, filmin adı ise Jo Pil-ho, Öfkenin Doğuşu. Standart standartın üstüne çıkmayan bir konuyla karşımıza çıkıyor. Yolsuzluk yapan bir polis var e, ve bu polis yaptığı yolsuzluğun karşısında <laughs> karşılaştığı şeylerle kendini aklamaya çalışırken aslında bu çetenin daha yüksek yerlere girdiğini, daha yüksek yerlere gittiğini keşfediyor ve yanına da olmazsa olmaz tabii bir kadın karakter alarak o çeteye karşı savaşıyor. Bunun hikayesi anlatılıyor. Dediğim gibi çok başarılı bir film değil ama polis ya da aksiyon filmi beğeniyorsanız rahatlıkla izleyebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz bir film. Ancak yine söyleyeyim, beni çok tatmin ettiğini söyleyemeyeceğim. Üçüncü filmimiz Safety Not Guarded, Zaman Yolcuları adında iki bin on iki yapımı ve Sundance'da falan birçok ödül almış film. Colin Trevorrow adında bir yönetmen yönetmiş. Daha önce filmini izlememiştim ama bu filmden sonra izleyeceğim gibi geliyor. Çok keyifli, çok eğlenceli bir film. Yine bilim kurgu ve zaman yolculuğu olduğunda o bilim kurgunun şatafatlı görselliği bu filmde de yok. Ama hikayesi çok e, sevimli bir hikaye. Darius adında bir tane kızımız var. Ailesiyle sıkıntı yaşayan, daha doğrusu babasıyla sıkıntı yaşayan, annesini daha önce kaybetmiş ve bir yandan da yeni iş arıyor. E, çalışmak için iş bakıyor. Derken bir gazetede ilan buluyor ve gazeteye e, stajyer muhabir olarak giriyor. Derken gazete bir tane ilan buluyor ve ona odaklanıyor. İlanda ise zaman yolculuğu yapacak birinin arandığı söyleniyor. Üç kişi gazete ekibinden bu durumu araştırmaya gidiyorlar. Darius ana kahramanımızla, yani o zaman yolculuğu yapacak kişiyi buluyor ve onunla biraz yakınlaşıyor. Tabii adamın geçmişine baktığımızda ve anlattıklarına baktığımızda tamamen kurgu olduğunu görüyoruz. Yani inanmak veya inanmamak arasında kalıyoruz. Ama filmin finali çok güzel gidiyor.
Çok samimi bir e, film, bir zaman yolculuğunu anlatmaya çalışırken geçmişte yaşanılanlar, pişmanlıklarla ilgili de çok güzel ayrıntılar sunuyor. Aslında bir zaman yolculuğu filminden çok bir pişmanlık filmi. Geçmişimize baktığımızda neleri yapmadığımız ya da neleri kaçırdığımız ve bunda pişman olduğumuzla ilgili. Filmi gerçekten tavsiye ederim. Çok keyifli bir film. yedi almış I M D B'de ve böyle yavaşça sıkmadan akıp giden bir film. Dördüncü filmimiz yine bir Netflix yapımı ve üstünde çok konuşulan bir film. Filmin adı Platform. Film iki bin yirmi çıkışlı. Zaten pandemi döneminde de adından çok fazla bahsedildi. Film biraz böyle sınıf ayrımını farklı bir dilde dile getiriyor. Genel olarak baktığımızda çok fazla metafor içeriyor. Oyuncu kadrosu da iyi iş çıkartmış. E, genel olarak baktığımızda film kısmen tatmin edici ama senaryoda o kadar fazla kafa kurcalayan şeyler, o kadar fazla açılar var ki genel kurguya baktığımızda neyin niçin olduğunu ya da neden olmadığı kısmını bir türlü çözemiyoruz. Yine de böyle kafa karıştıran, biraz daha düşündüren, insan olmanın ne olduğunu anlatabilecek, anlatan filmlerden birisi. Eğer hala izlemediyseniz bunu da izlemenizi tavsiye ederim ama biraz böyle dirgin kafayla, e, sakin kafayla izlemekte fayda var bu filmi de. Üzerine dediğim gibi konuşulacak çok şey var. Çok fazla metafor içeriyor film. Hangi birini anlatsam onu da bilmiyorum ama ben kısa böyle tanıtımlar yaptığım için şu anda filmin çok ayrıntısına girmeyeceğim. E, filmi izleyebilirsiniz. Kısa süreli ancak bir yerde dediğim gibi bir şeyleri bağlamayan ya da insanın aklında filmin geneliyle ilgili soru işareti bırakan ya da kurgusunu eleştirebileceğiniz çok şey var. Ama filmi izlerken siz de insan olmanın ne demek olduğunu tekrar tekrar sorguluyorsunuz. Altıncı filmimiz Stay, yani Türkçe olarak Gitme. Marc Forster'ın yönetmenliğini yaptığı bir film. iki bin beş yılında yapılmış. Oyuncu kadrosu oldukça iyi. Ryan Gosling, Ewan McGregor, Kate Burton, Naomi Watts, Elizabeth Reaser gibi isimler var. Tamamen kafa karıştıran bir film. Filmin finalinde de aslında bize her şeyi açıkça veriyor ama filmin işlenmesi o kadar güzel ki siz de keyifle filmi izliyorsunuz. Sam Foster adında bir karakterin başından geçenleri anlatıyor. Sam işine kendini adamış New York'ta bir psikiyatrist. yirmi bir yaşını doldurduğu gün intihar etmeyi düşünen bir tane hasta kendisine geliyor. Sam bu hastasıyla ilgilenirken onun garip dünyasının içine birdenbire çekiliyor ve gizemli olaylar yaşanmaya başlıyor. Yani bu hasta onun etrafında dönüyor. Sam hastasını aramaya çalışırken e, onun dünyasına kendini kaptırıyor. Çok güzel bir kurgu e, yapılmış bu konuda. E, filmin çok güzel sahneleri var. Benim en sevdiğim sahnelerden birisi striptiz kulübünde geçiyor. Arkada Massive Attack Angel çalarken oradaki şey yapan e, verilen görüntüler çok iyi. Filmin renkleri biraz pastel, biraz fazla sanki canlandırılmış, canlı verilmiş ama hikaye o kadar çok güzel oturuyor ki çok fazla rahatsız etmiyor. Zaten oyuncu kadrosu iyi olduğu için hikayenin kurgusu da sürekli bir soru işaretleriyle devam ettiği için keyifli bir şekilde sizi izlettiriyor. Finali de güzel bağlamışlar. Finali bir an için tahmin edebiliyorsunuz o filmin gelişiminden ama tahmin ettiğiniz finali bile görmek size keyifli bir izlenim sunuyor. O sebepten dolayı Stay'i De tavsiye ederim. Biraz kafa karışıklığı istiyorsanız, biraz düşünmek istiyorsanız izleyeceğiniz filmlerden birisi de e, Stay'dir. E, es geçmeyin derim. Yedinci filmimiz ise bir Türk filmi. Benim Türk korku filmlerine olan merakımı zaten biliyorsunuzdur, E, takip ediyorsanız. E, bu filmde bu benim merakıma yenik düştüğüm filmlerden birisi ki bir dönem bir hafta sonu komple bu izlemediğim Türk korku filmlerini izlemeye bıraktım. Filmin adı Sahir Deep Web. Sahir kısmı ayrı, Deep Web kısmı ayrı. Hangi kısmını böyle değerlendireceğimi bilmiyorum. Aslında üstüne çok fazla konuşulacak, böyle iyi şey konuşulacak bir film değil. Daha çok o gömme dediğimiz işlemi yapacağımız filmlerden birisi. Filmin yönetmeni Berk Aygül. Ee, ilk defa ismini duydum ve filmini izledim. Açıkçası yönetim olarak çok başarılı olduğunu düşünmüyorum. Klasik zaten bizim Türk korkularındaki bütün nitelikleri de film bünyesinde barındırıyor. Ses olsun, görsellik olsun, oyunculuklar olsun. Oyunculuklar için çok iyi diyemeyeceğim. Görsellik için de iyi diyemeyeceğim. Ama konu olarak o klasik bildiğimiz cin filmlerinden bir tık daha dışarı çıkmaya çalışmış ama bunu da tam anlamıyla başaramamış e, diyebilirim. Kurguda biraz böyle şaşırtmaya yönelilmiş ama genel anlamda baktığımda hikayenin amacı nedir e, çözdüğümü söyleyemeyeceğim. Meltem adında bir karaktere odaklanıyor hikaye. Meltem yıllardır birlikte olduğu sevgilisinden ayrılır. Hayatına devam etmeye çalışır. Üniversite öğrencisidir. Evde yalnız yaşamaya başladığı için yanına yeni bir arkadaş alır. Derken Deep Web'e dalar. Deep Web'de sevgilisini geriye almak için yapılan yapabilecek bazı büyüler araştırmaya başlar. Derken iş çığırından çıkar tabi. Bilgisayara hacklenir, bir şeyler olur. İşte yeni gelen arkadaş onu bir büyücüye götürür. O büyücünün yardımıyla da kendini bir tarikatın başıymış ya da önemli biriymiş gibi görür. Öyle algılatılır daha doğrusu ve iş birdenbire çıkmaza girer. Tabii hikayeyi komple anlatmayayım. Belki izlemek isteyen olur ya da bir üstünden geçmek isteyen. I M D B puanı var mı bilmiyorum ama standart puanları çok düşük. Bu da garip bir Türk korku filmi. İzleyip izlememek sizin elinizde. Bunu da izleyin diye bir yorumda bulunup e, vebal altında kalmak istemiyorum açıkçası. Sadece böyle bir film de var. Bundan haberiniz olsun diyorum. <laughs> Bir diğer filmimiz iki bin on üç yapımı, Türkçe'ye Zamanda Aşk olarak çevrilmiş romantik komedi dram filmi. Filmin senaristi ve yönetmeni Richard Curtis. iki bin üç yapımı bir film. Tim diye bir genç çocuğun başından geçenleri anlatıyor. Tim yirmi bir yaşına geldiğinde babası onu çeker ve bir konuşma yapar. Konuşmasındaysa ailesindeki bütün erkeklerin zaman yolculuğu yapabildiğini söyler. Ancak babası bu zaman yolculuğunu para kazanmakla ilgili bir olayda kullanmamasını ister. Tim yeteneğini hayatının aşkını bulmak için kullanır.
Hoşlandığı bir kız vardır. Onunla, onunla olmaya çalışır. Onun için çabalar, hatta o yirmi bir yaşlarında ergenliğin vermiş olduğu şeylerle birlikte. Tabii evden ayrıldıktan sonra iş farklı bir yol alır. Ama hep böyle ailesini ve aşkını aramakla ilgili bir zaman yolculuğu yapar. Tamamen böyle insani duyguların yer aldığı ve zaten romantik komedi diye geçiyor. Duygusal bir film diye geçiyor. Klasik bir romantik komedi filmi. Bu filmde de böyle aşırı efektler göremiyorsunuz. Tamamen psikolojik olarak karakterlerin, aile içindeki kişilerin psikolojisine değinmiş bir film. Keyifli izleyebilirsiniz. Hatta e, bayağı bir popüler bir film. Biraz mistik bir şeyler olsun, biraz romantik komedi olsun diyorsanız keyifli izleyebileceğiniz filmlerden birisi de About Time. Tavsiye ederim. Bilhassa sevgilinizle, kız arkadaşınızla rahatlıkla izleyebileceğiniz filmlerden birisi. Dokuzuncu filmimiz ise bir Hint filmi. Başrollerinde Amir Khan oynuyor. Dediğim gibi böyle zaman, unutma, şu bu işlerine takınca izlediğim filmlerden birisi. Daha önce e, aslında film Akıl Defteri'nin uyarlaması diye e, izlememiştim. Ama zamanla ilgili bir film olunca ister istemez bu filmi de izlemekten alıkoyamadım kendimi. Söylediğim gibi başrolde Amir Khan var. Amir Khan olduğu filmlerde biliyorsunuz ki çok kötü olmuyor. Hatta bu filmde oldukça başarılı. Yalnız ben Amir Khan'ın o kasları nasıl yaptığını da çok merak ettim filmi izlerken. Film bir tıp öğrencisinin arşivleri karıştırırken bir karakterin, yani Amir Khan'ın oynadığı karakterin dosyasını bulmasıyla başlıyor. Adam kısa sürede hafıza kayıpları yaşıyor ve kayıpları hatırlamak için, yani kaldığı yerden devam etmek için vücuduna dövmeler yapıyor. Karakter on beş dakikada bir unutuyor ve üstünde taşıdığı Polaroid fotoğraf makinesiyle gittiği yerlere ve evini, artık her şeyin fotoğrafını çekiyor ve onların üstüne not alarak yazıyor ve başından geçen bir olay var. Öldürülmüş bir karısı var. Aslında onun intikamını almak için böyle bir yola gidiyor. Biz de bu hikayeyi gayet böyle seri, güzel bir şekilde izliyoruz. Filmin süresi standart Hint filmlerinde olduğu gibi biraz uzun. üç saatlik bir film ama kendini izletiyor. Vaktiniz olduğunda Amir Khan'ın bu filmini izlemenizi de tavsiye ederim. Filmler bitmedi ama bir yerde bitirmek gerekiyor. O sebepten dolayı onuncu ve son filmi bir Woody Allen filmi seçtim. E, Woody Allen filmini daha bu filmi daha önce aslında izlemiştim ama o kadar bölük pörçük izlemişim ki e, filmi tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Klasik Woody Allen filmleri gibi bir film ve oldukça böyle kendini izleten keyifli bir film. Ben hani o parçalı izlemelerde de her denk geldiğimde zaten izlemiştim televizyonda ama ayrıyetten tekrar açıp izlemek bana oldukça keyifli geldi. Midnight in Paris'ten bahsediyorum. Yani Paris'te gece yarısı. Film evlilik hazırlığı yapan nişanlı bir çiftten bahsediyor. O çiftten yazar olan Jill'i konu alıyor. E, babasının işi gereği Paris'e gelmeyi fırsat biliyorlar ve burada da küçük bir tatil yapmaya sokuluyorlar, koyuluyorlar. Aslında Jill yazar olan o Erkek karakterimiz Avrupa'da yaşamak istiyor. Paris'i çok seviyor. Paris'in o dönem işte eski dönemindeki e, o, o sanat ve edebiyat e, ortamını çok beğeniyor ve oraya gidiyor. Ancak nişanlısı e, çok da Paris'te kalmak istemiyor. Zaten böyle biraz daha zengin bir ailenin kızı. Bir gece Paris caddelerinde dolaşırken bir zaman sıçraması yaşıyor ve geçmişe doğru gidiyor. Geçmişte de işte Picasso'yla, Josephine Baker'la, Fitzgerald'la, Hemingway'le bir sürü ünlüyle tanışıyor ve oradaki bir karaktere aşık oluyor. Bu tarafa döndüğünde de aslında onunla ilgili bir bilgi alıyor ve garip bir kurguya giriyor film. Çok keyif alarak izledim ben. Bilhassa böyle hani o edebiyat ortamına, o sanat ortamına gidip onların şekil verilmesi, oradaki karakterleri görmek, oradaki karakterleri daha doğrusu günümüzdeki bir karakter gözünden görmek ve o karakterin yerine koymak kendimi beni çok keyiflendirdi. Niye bu zamana kadar başından sonuna kadar izlemedim diye kendimi sorguladım. Kesinlikle izlemeniz gereken bir film diyorum. Çok keyifli bir film. Zaten filmin afişi de izlemeniz gerektiğini söylüyor. Yani o döneme gidip Fitzgerald, Hemingway, Picasso, işte Dali, Buffalo, Eliot, onların böyle hayatlarını, onların varoluşlarının içine girmek istiyorsanız kesinlikle izlemeniz gereken bir film. Film zaten bol ödüllü bir film. Onu hiç anlatmaya gerek yok. Ve Woody Allen e, akıllıca ve ustaca kaleme almış, yönetmiş. E, Owen Wilson, Rachel McAdams ana karakterler başrollerde. Rachel McAdams zaten varsa film izlenmeli deyip film kısmını da burada kapatayım. Aslında söyleyeceklerim de bitmişti. Muhtemelen bir sonraki podcast'ta diğer onlu bir film tanıtımıyla yine içimi dökme işini yerine getireceğim. Sanıyorum uzun bir podcast oldu bu. Rekor kırdım. Muhtemelen podcast metnini yayınlamayacağım blogda. Ancak yine filmleri ve link, I M D B linklerini sitenin alt tarafında yayınlarım. Blogun alt tarafında yayınlarım. Bir dahaki podcast ne zaman olacak? Plana göre iki hafta sonra olacak. Ama plan biliyorsunuz bende biraz değişiyor. Bir plan karmaşası var. Şimdi ben bu söyleşiyi, ben bu kendimle söyleşiyi nasıl editleyeceğimi düşünürken size hoşça kalın diyorum ki bayağı bir uzun sürdü.